Değerli üyelerimiz, 9. Atatürkçü Düşünce Derneği olan Kongresi'ne hoş geldiniz. Öncelikle Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk adına hepinizi saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Divan heyeti için önerilen isimler: Divan Başkanlığı'na Kazım Balta, Divan üyeliğine Tayyar Uzun Hasanoğlu ve Nazire Telakar. Oylamalarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlarımı bu göreve layık gören Hazirun'a çok teşekkür ediyorum. Değerli başkanlarım, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, çok değerli Hazirun. 9. Olağan Kongremize hoş geldiniz. Herkesin malumu Atatürkçü Düşünce Derneği, Atatürk'ün düşüncelerini, düşünce sistematiğini var etmek, onu geliştirmek, yüceltmek ve yaşatmak için kurulmuş bir yapı. Bir düşünce sistematiğinden bahsediyoruz. 9. Olağan Kongremizin daha da ülkemizde bu şuurun gelişmesine katkı vereceğini düşünüyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Arz etmek istiyorum. Yoklama ve açılış yapılmıştır. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Divan Kurulu'nun belirlenmesi maddeleri gerçekleşmiştir. Dördüncü madde olarak dernek başkanlığı ve konukların konuşması, yönetim kurulu çalışma raporu, denetim kurulu raporu, raporlar üzerinde görüşmeler, yönetim kurulunun raporunun ibrası, denetim kurulunun raporunun ibrası ki idari ve mali olarak ibrası söz konusu, tahmini bütçenin okunup onaylanması, yönetim kurulu, denetim kurulu, disiplin kurulu ve genel merkez delegelerinin seçimi, dilek ve öneriler, kapanış.
Sayın Divan, Değerli üyelerimiz, siyasi partilerimizin, sivil toplum örgütlerinin sayın başkanları, basınımızın güzide temsilcileri, sevgili konuklarımız, değerli üyelerimiz, hepinizi en derin saygı ve iyi dileklerimle selamlarım. Ayrıca sizlere hitap etmenin mutluluğunu yaşadığımı da ifade etmek istiyorum. Atatürk yolunda hizmet etmek tüm yurttaşlarımızın görevidir. Hepimiz kendi çapımızda bu konudaki çalışmalara partilerde, sivil toplum örgütlerinde, görev yerimizde, arkadaş çevremizde katıldık ancak çabamız yeterli oldu mu? Olamadı. Yeterli olamadığını yaşadığımız olaylar içinde bulunduğumuz durum göstermektedir. Ben gençliğimden bu yana Ulu Önder'i bütün düşünce, görüş, ülküsü, eser ve kişiliğiyle öğrenmeye çalıştım ve çalışıyorum. Cumhuriyetimizin 102. yılında ve derneğimizin kuruluşunun 36. yıl dönümünde toplumu ayrıştırarak her türlü söylem ve uygulamanın karşısında olacağız. Atatürk gibi düşünerek Atatürk gibi hareket edeceğiz.